Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün de böyle büyük beden 42-44 beden olacak yakamdan başlamalı hırkamızı yaparken videosunu çekme fırsatım olmadı arkadaşlar. Çok yoğundum. O yüzden şimdi nasıl başladım, ne işlemler yaptım onları size tarif edeceğim arkadaşlar. Bilen arkadaşlar inşallah yapabilir. Böyle çeliştiğiniz yerlerden de soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde düşük yaka yaptım. Yakamızı bayağı düşürdüm arkadaşlar. Buraya hazır, bakın, hazır hırkalar, hazır kazaklar gibi başladım. Onu da inşallah bir gün başlarız arkadaşlar. Bu şekilde hırkamızı başladım. Bakın, yaka düşürme işlemini de yaptım. Burada kaç başladım onu sizinle paylaşayım arkadaşlar. 161 ilmek, tamamı 161 ilmek arkadaşlar. 161 ilmeğimiz hiçbir işlem yapmadan lastiğimizi ördüm. Bir tane küçük bebek hırkası örmeyi düşünüyorum, birlikte yaparız aynı bu şekilde. Kaç tane ip gitti? 5 tane ip gitti arkadaşlar. Çok az bir şey ipim kaldı. 10 gram falan, belki kaç, 20 gram falan. 5 tane ipimiz de o az kaldı. İpimin markası da Polosu diye bir marka. Çok güzel örmesi oluyor. Simli bir de. İpimde bir sorun oluştu arkadaşlar. Buralarda lekeli ipler çıktı birkaç yerinde. İnternetten bu Polosu markanın WhatsApp hattını buldum ve mesaj attım arkadaşlar. Mesajıma hemen döndüler. Çok ilgililer. Hani bir sorun yaşarsanız da bu markayla ilgili nasıl yardımcı olabiliriz diye mesaj attılar. Mağdur olmuşsunuz, özür dileriz falan işte yazdılar. Adresinizi verin, ipi temin edelim ipinizi dediler. O yüzden hani örmesi de çok güzel. Fiyatı da uygun, simli. Bu markayı tercih ettim ilk defa arkadaşlar. O yüzden de memnun kaldım.
Bu şekilde yardımcı da oluyorlar sorun çıkarsa iplerimizde. Bakın birkaç yerinde böyle siyah ip mi dolanmış artık, bir şey mi sürülmüş. Buralarda böyle daha bitmeden hırkamızı sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Video çekimini de dediğim gibi yapamadım. Annem yanımdaydı, 88 yaşında. İşte bazı sorunlar çıktı. Sizinle örmeyi tabii ki çok seviyorum. O yüzden neyse sadede gelelim. 161 ördük. Lastiğimizi ördük diyelim. Tersten bir sıra normal, hiç artırma yapmadan düz örgü ördük. Sonra düzümüze geçtik. Bu patımıza lastiği örerken de bir tane ilik yeri açtım arkadaşlar. Lastiğimizi de 12 tane yaptım. Sonra burası 25 arkadaşlar. Önler 25. Önler 25. Bir tane burada artırmak için bir tane ilmek bıraktım. Bir tane ilmek bırakınca bu şekilde çok düzgün duruyor arkadaşlar. Böyle bir artırma tekniğimiz oldu. Gizli artırma. 25. Bir tane buraya bıraktım. 25'te kol kısmı. Sonra 33'te arka. Birer tane tabii şey çıkardık. Bu hırkalarımızda lastiğimizin aynı gelmesi için bir de püf noktası vereyim size. Burada mesela burada ters denk geldi. Ördüm. İnanın bana örüp söküp örüp söküp en düzgün ve en detaylı şeklini anlatmaya çalışıyorum. 160 başlamıştım. Burada mesela düz denk geliyor değil mi? Burada ters denk geldi. Tek ilmek başlayınca bu böyle yakadan başlamalı hırkalarımızı yaparken çift değil de tek ilmek başlayalım arkadaşlar. Tek ilmek başladığımız zaman burayla buranın düz denk geliyorsa düzle başladıysanız düzle bitiyor. Tersle başladıysanız tersle bitiyor. Bu püf noktasında vereyim dedim. Bu şekilde artırmamızı da bir sağdan o ilmeğimizin yanından bir sağından bir solundan artırma yaparken de arkadaşlar karışıyor. İlmeklerimiz karışıyor. Ben böyle ayraç kullandım yaparken. Bu şekilde Hırkamızın düğmesini ilik yerini bırakarak ördüm. Daha dediğim gibi yeni bitirdim. Çok güzel oldu ama düğmesini de bilmiyorum nasıl bir düğme kullanırız. İncili düğmeli daha güzel yakışır belki. Şimdi buraya da hep not aldım arkadaşlar. Bak örüp söktüm, örüp söktüm. Böyle yanlışları çarpı ile işaretledim. Doğrusu bu arkadaşlar. Şimdi artırmalarımızı yaptık arkadaşlar. Kaç tane oldu önlerimizde? 80. 80 tane ilmeğimiz oldu önümüzde. Kolda da 114 ilmeğimiz oldu arkadaşlar. İki taraflı artırıldığı için kolda mesela hem burada artırıyoruz hem burada artırdığımız için 114 tane ilmeğimiz oldu kolumuzda da. Boyumuzu da arkada da 129 ilmeğimiz olmuş arkadaşlar. Bu şekilde yeterince uzunluğunu siz kendiniz çocuğunuza göre artık tercihinizi ölçersiniz. Öreceğiniz kişiye göre bu şekilde uzunluğunu da ördüm. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ördük, hırkamızı ördük, bitti. Anlatması kolay <laughs> tabii ki böyle çabuk sürmedi. Lastikte de arkadaşlar ne yaptık? Lastiği örerken düz taraftan hepsini ördük. Ters taraftan tersleri örmeden geçtik. Düzleri ördük, tersleri örmeden geçtik. Bu şekilde, yani bilemiyorum nasıl anlatabileceğimi de çok. Şimdi hırkamızı ördük, bitti. Lastiğimizi de ördük. 4-5 santimde lastik ördüm. Şimdi kolumuz ilmeğe çok böyle boldu, değil mi? Bakın bu ilmekleri nasıl azaltırız? Bunu zamanım olduğu için sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Lastiğimizin birini ördüm. Kolumun lastiğinin birisini ördüm. Bunu da inanın bana dördüncüde tutturdum. Dördüncüde tuttu. Yoksa böyle bebek kolu gibi böyle küçücük bir şey olmuştu. Örsök örsök siz de öyle uğraşmamanız için böyle volenli duruyor arkadaşlar. Bakın. Dikmediğim için bu şekilde volenli duruyor.
Kızım istemedi bu yanlardan, koltuk altından başlayıp öyle o şekilde de yapabilirsiniz. Hiç kesme yapmadım ben burada. Böyle her 5 sırada 10 sırada birer tane ilmek sağdan ve soldan olmak üzere kesebilirsiniz siz isterseniz. Kolu buraya kadar inceltebilirsiniz. Ama biz kesmedik. Bu şekilde volenli olmasını istedik. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi dördüncüde ya da beşincide tutturmuşumdur. Şimdi kolumuz olsun, birlikte yapalım arkadaşlar. Sizden özür diliyorum. Çünkü çekme fırsatım bir türlü olmadı bu hırkamızı. Bakın misinalı şiş 3 numara şişle ördüm. Onu söylemeyi unuttum. Bu şekilde ördüm. Şimdi bunu başlayalım bakalım. Dediğim gibi 5 tane ipimiz gitti. 5'in bunu da ördüm, söktüğüm için iki ilmeğimiz sökülmüş orada. 4,5 diyelim, bizim kolumuz falan bol oldu. 4,5 diyelim. Şimdi burada arkadaşlar 1 lastiğimizi örüyoruz. 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Şimdi 15 tane yaptım sevgili arkadaşlarım. Şimdi tersteyiz. 15'ten sonra bu ikisini birlikte lastik örüyoruz. Sonra tekrar diğerini dikişer. Şimdi 15'ten sonra hepsini ikişer ikişer büzdürüyoruz. Yani kolumuzun lastiğini azaltıyoruz. Bir düz, bir ters. Ters düz de.
Diğer yerde de 15 tane kalana kadar bu şekilde örelim. Bu lastiğimizi başlamadan isterseniz 15 tane bu tarafa da diğer tarafa da işaret bırakalım. Ben bırakayım diye aparatımı almıştım ama unuttum onu bırakmayı. Sayalım bir. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Süper. 15 tane kaldı. Şimdi tek tek düz, ters, düz, ters, tek tek lastiğimizi yapalım. Alt tarafında böyle büzgülü değil de üst tarafında büzgüler oluşsun. Buralarda çift yaptım birkaç kere arkadaşlar. 10 tane ilmek bıraktım. Gene lastiğimiz çok az oldu. Burada kaç? 72 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi düzde bu şekilde tersi ters. Biraz önce demiştim düzleri örelim, tersleri örmeyelim. Kolu öyle yapmadım ben. Bak düz ördük ya, nasıl onu tarif edeyim. Bu tersi örmeden bu şekilde alalım. Yani şimdi değil, ben lastiği öyle yapmadım. Kolun lastiğini bu şekilde, bu şekilde. Onu da tarif etmiş olayım. Hepsini ördüm arkadaşlar bu sefer.
Böyle iplere şekil vermek çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ne isterseniz onu yapabiliyorsunuz. Bu şekilde örüp gelelim. Lastiği yeterince. Ondan sonra tersi ters, düzü düz nasıl keseriz onu da birlikte yaparız. Evet, belli bir sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi tersi ters, düzü düz keselim. Bunu ördüm bir tane. Düzü düz kesiyoruz. Terste ipimizi bu tarafa alalım. Ters keselim. Düzde ip diğer tarafta, terste ip kendi tarafımızda. Bu şekilde. Bu şekilde kesip gelelim arkadaşlar. Bakın düzgün duruyor bu şekilde. Bitirmemize de gerek yok. Diğeri de bitmiş hali zaten arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bombele oldu bu şekilde. Evet arkadaşlar. Sizlere de kolay gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve sıhhatli günlerde kalın.